Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hak olan, biricik hükümdar olan Allah yücedir. Onun vahyi sana gelip tamamlanmadan evvel Kur'an'ı okumada acele etme ve de ki Rabbim ilmimi artır. İnsanların bir kısmı etraflarındaki sayısız delile rağmen Allah'ın yüceliğini takdir edemezler. Son derece aciz oldukları halde kendilerini büyük görmekte, kendilerini yaratan Allah'ı ise hiç düşünmemektedirler. Bu büyüklenme duygusunun nedeni insanın kötülüğü emreden bir nefse sahip olmasıdır. Evrenin her noktası Allah'ın büyüklüğünü yansıtır. Ama onun sonsuz gücünü ve ilmini anlatmaya asla kafi gelmez. Allah her türlü ortaklıktan, kusurdan, eksiklikten, sınırlamadan münezzeh olandır. Onun ilmi, aklı, gücü, kudreti, rahmeti, şefkati ve ihsanı sonsuzdur. Sonsuz kelimesi Allah'ın büyüklüğünü kavrayabilmek için üzerinde iyi düşünülmesi gereken bir kavramdır. Allah ölümlerinden sonra insanları yeni bir yaratılışla yaratacak ve sonsuz hayatlarını başlatacaktır. Burada milyar değil, trilyon ya da katrilyon kere katrilyon yıl da değil, sonsuza kadar sürecek bir ömürden bahsedilmektedir. Sonsuz kavramını daha iyi anlamak için şu örneği düşünelim. 100 trilyon insan olsa, gece gündüz hiç durmadan 100 trilyonu 100 trilyonla çarparak ilerleseler, 100 trilyon ömürleri olsa ve ömürleri boyunca bu işle uğraşsalar yine de yıl sayısını hesaplayamayacaklardır. Oysa Allah öyle büyük bir ilme sahiptir ki insana göre sonsuz olan her şey onun bilgisi dahilindedir. Zamanın ilk yaratıldığı andan sonsuza değin geçecek olan her olayı, her düşünceyi vakitleri ve şekilleriyle belirleyen ve bilen Allah'tır.